Buraya asmışlar Esma?
Bilmiyorum, benim de bilmediğim bir gelenek.
Paşam. Gel.
Ali abi, annemle babam nerede?
Ee, paşam, şimdi Fatih abin küçük bir kaza geçirmiş. Annenle baban oraya gittiler, tamam mı?
Ne olmuş ki?
Önemli bir şey değil. Düşmüş, ayağını incitmiş. Bir şey yok yani. Hadi biz seninle içeri geçelim, olur mu? Ali sen de git, bana da haber ver, tamam mı?
Tamam. Görüşürüz hadi.
Ben düğünde hiçbir şey yiyemedim, acıktım. Bir şeyler yiyelim mi? Sen de acıktın mı? Hadi gel.
Alo. Hemen Vedat Sayar'ın evine gidin. Karşınıza kim çıkarsa paketleyin. Devrem. Devrem dur bir saniye Devrem. Bir dur artık. Bir sakin ol ha. Bana bırak Devrem. Git. Git hastanede kardeşinin karının başına dur hadi.
Bunu yapmayacağımı biliyorsun değil mi Devrem?
Ne yapacaksın lan peki? Ha? Vedat Sayar'ı bulacaksın. Eşek sudan gelinceye kadar dövüp kardeşini vuranın kim olduğunu mu söyleteceksin? Öldüreceksin mi? Ne yapacaksın? Bir dur artık, bir bana bırak.
Benim kardeşime mermi sıktılar Devrem. Sen bunu biliyor musun? Benim kardeşime mermi sıktılar.
Alo. Vedat Sayar'ın evine ilk ulaşan haber versin. Tahir Kaleli geliyor. Kesinlikle içeri girmeyecek. Direnirse gözaltına alın.
Tahir'le Murat. Vedat.
Efendim?
Ali. Tahir.
Biliyorum, peşindeyim.
Ali ne olur. Ona engel ol, bak bir şey yapmasın ne olur.
Tamam Nefes, sen merak etme. Hadi. Daha hızlı kardeşim, hadi daha hızlı.
Abi ceza yeriz.
Hayatının cezasını yiyeceksin şimdi benden. Oğlum polisim lan ben. Bas şu gaza.
Tamam abi.
Vedat! Vedat! Geldim, geldim. Kardeşimizi vuran it nerede?
Kahve?
La abim sana bir soru sordu. Kardeşimi vuran iti nereye bağladın?
Olup bitenden benim de yeni haberim oldu. Gerçekten çok üzgünüm. Umarım en kısa sürede sağlığına kavuşur. Beğendin mi yaptığını? Ha? Senin yüzünden oldu. Biliyorsun değil mi?
Uzatma Vedat. O iti teslim et bize.
Teslim et. Ha? Sen de iyiden iyiye kendini adaletin yerine koymaya başladın Tahir ama söyleyeyim. Adil olmak bir şey, kendini adalet zannetmek başka bir şey.
Sıktırtma ula kafana. Herifi nereye sakladın?
Sen benden hesap soracağına önce kardeşine bir sor bakalım benim evimde ne işleri varmış.
Biz buraya sen Nazar'ı dövdün diye geldik.
Hah, işte asıl mevzu. Ya sen kardeşine sormuyor musun? Kardeşim senin evli barklı kadınla işin ne? Pardon. Tamamen aklımdan gitmiş. Kimi kime şikayet ediyorum ki? Özür dilerim Murat, sen de haklısın. Yani sonuçta abini örnek alıyorsun. Ama sana söyleyeyim. Abin kötü örnek. Bırak bu işleri.
Sana son kez sorarım Vedat. Kardeşimi vuran it nerede?
Dejavu. Biz bu anı daha önce de yaşamıştık Tahir, hatırlıyorsun değil mi? İki kaleli, ellerinde iki silah. Ben vuracağım Vedat'ı, yok ben vuracağım Vedat'ı. Mustafa abicin, sen, ben. Hatırladın değil mi? Ama ben senin beni diri diri gömdüğün mezardan çıktım Tahir. Geldim buraya. Haklı olmanın gücüyle. Senden alacaklı olarak.
Vedat Sayar, ellerini başının üstüne koy ve diz çök. Tahir, Murat indirin silahları.
O itin nerede olduğunu söylemeden olmaz Devrem.
Tahir indir silahını.
Beyler itiraf edin, bensiz yapamazsınız.
Vedat Sayar, diz çök.
Devrem. İndir silahını, bu iş artık bende. Murat. İndir. Sorguda öttüreceğim ben onu. Siz ikiniz de hastaneye gidin. Nefesi Fatih'i yalnız bırakma.
Fatih'le ilgili bir gelişme olursa lütfen bana haber ver Tahir. Yapabileceğim bir şey olursa çekinmeden söyle. Ne de olsa kalelilerin arasında nefret etmediğim tek kişi oydu. Ee, hep böyle olur zaten. En günahsız olan en ağır bedeli öder. Murat, dünya adil bir yer değil.
Vedat Sayar. Sinirimi bozuyorsun. Götürün şunu.
Ah, Ali.
Efendim abi.
Ben senin arabayla çarşıya inirim ha. Osman babama bakacağım. Sen nereyesin? Karakolda mısın? Çarşıya mı buluşalım?
Abi, sen yalnızsın değil mi? Asiye yengem falan yok yanında yani.
Yok oğlum de bakayım.
Bir hastaneye gitsen iyi olacak abi.
Ne oldu da ne hastanesi?
Fatih. Vurulmuş. Mustafa abi. Abi iyi misin? Bir şey söyle. Alo.